Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Beko çamaşır makinesinin kullanımı hakkında şöyle bir video yapacağım. Evinizde olanlar vardır, araştırmak isteyenler vardır internetten. Yeni makine, bu model makine olanları vardır. Onların hepsinin kafasındaki soruları elimden geldiği kadar çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Makinemiz bu arada dokuz kilo bin devir, Beko'nun üründür. Arkadaşlar burası bu göz deterjan gözümüz, ana yıkama gözümüz, yani deterjanımızı buraya koyuyoruz. Burası yumuşatıcı, burası ön yıkama gözü. Normalde buraya deterjan konmuyor. Sadece buraya toz deterjan kullanırsak yarım çay bardağı, eğer sıvı deterjan kullanırsak da burada mavi bir aparat var arkadaşlar. Bunu şöyle aşağıya indiriyoruz. Bakın burada zaten ölçeği var. Şu an kameralarda göremiyorsunuz. Buraya e, bu şekilde sıvı deterjanımızı koyuyoruz. Ama dediğim gibi toz deterjan kullanırsak bunu böyle yukarı kaldırıyoruz. Bu şekilde deterjan gözümüz böyle arkadaşlar. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman arkadaşlar makinamızın program düğmesi burası. Programınızı buradan seçiyorsunuz. Burası da ekstra fonksiyon tuşlarıdır. Şöyle hemen ben size göstermeye başlayayım. Bakın şurada bir çıkıntı var arkadaşlar. Şöyle bir odaklayayım kamerayı. Şöyle görebiliyorsanız. Bakın arkadaşlar bu çıkıntıyı böyle çevirerekten pamuklu konumu. Pamuklu konumunda beyaz çamaşırlar yıkanır. Makine sıcaklığını, sıkmasını, saatini kendisi ayarlar arkadaşlar. Şöyle bir daha çevirdim. Eko kırk altmış diyor. kırk ile altmış derecesi arasında e, program seçebilirsiniz. Sıcaklığını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu programda ön yıkama yapamazsınız. Bakın izin vermiyor. Hızlı yıkama yapamazsınız. İlave su tuşunu kullanamazsınız arkadaşlar. Bunlara bu program izin vermez. Şöyle bir daha çevirdim. Sentetik renkli çamaşırlarımızı yıkamak için olan bir programdır. Çevirdim. Express yirmi sekiz dakika ve on dört dakika yazıyor. yirmi sekiz dakika olaraktan program açılır. iki kilo çamaşır geçmeyecek şekilde içerisine çamaşırı atıyorsunuz. Hızlı yıkama tuşuna bastığınız zaman bu süre on dört dakikaya kadar düşebiliyor. on dört dakikada sudan geçirme, geçirmek için kullanılan bir programdır. Bu programda sakın, yani kesinlikle herhangi bir yıkama performansı beklemeyin arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Karma çamaşırlar için şöyle yünlü elli yıkama, narin çamaşırlar, sıkma yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstra isterseniz buradan süresini ayarlayabiliyorsunuz. Sıkma devrini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir daha çevirdim. Durulama, koyu renkli kot eşyalar için özel bir programdır. Perde programı arkadaşlar, burada perdenizi atabilirsiniz. Perde attığınız zaman benden size tavsiye, yarım çay bardağı dediğim deterjanı buraya biraz daha az atın. Çünkü içerisine attığınız perde tül olduğu zaman fazla kepük yapıyor. Fazla kepük yaptığı zaman da şu boğazın aşağıya tersten tersten şu şekilde buradan aşağıya e, deterjan geliyor arkadaşlar. Bu yüzden az atmanızı öneriyorum deterjanı. Sıcaklığı size kalmış, kırk derecede yıkayabilirsiniz. Sıkma devri sekiz yüz olarak açılıyor programa kayıtlı olan. Siz bunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle altı yüze düşürseniz daha iyidir. Niye diye soracak olursanız sıkma devri ne kadar düşük olursa o kadar az kırıştırır. Ama o kadar da sulu çıkartır. Zaten tül perdeleri astığımız zaman otomatik olarak e, üzerindeki asarak kuruduğu için herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Burada yani sıkma devrini düşük tutarsanız ütülemenize gerek kalmaz arkadaşlar. Sizi ekstra bir e, maliyetten, yani ekstra bir zaman kaybından kurtarmış olur.
Şöyle lekeli çamaşırlar için leke programı var. Özel bir programdır dediğim gibi. Makine sıcaklığını otomatik olarak altmış derece, bin devir, iki saat elli üç dakikaya odaklar. Şöyle bebek eşyaları için, bebek eşyalarını yıkamak için özel bir programdır. Buhar destekli. Şöyle çevirdim. Yorgan programı. Tek kişilik elyaf yorgan öneriyoruz. Dediğim gibi makinemiz dokuz kiloluk ama çift kişilik batta, çift kişilik yorgan önermiyoruz. Dediğim gibi tek kişilik elyaf yorgan. Battaniye atmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü battaniye yıkamak için değildir. Ürün sizin ürününüz, atarsanız da zararını siz göreceksinizdir. Şöyle çevirdim. Gömlekler için gö- ayrı özel bir program var. Bir daha çevirdiğim zaman kapanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle pamuklu konumuna aldık makinamızı. Beyaz çamaşırlar demiştim burada. Beyaz çamaşırlarımızı burada yıkıyoruz ama beyaz çamaşırlar genelde yani bizim e, Türkiye konumunda diyeyim ben size, ya altmış derece yıkanıyor ya da doksan derece yıkanıyor. Sıcaklığını buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bastım yirmi derece, her bastığınızda aşağı iner. Bastım, eğer herhangi bir ışık yanmıyorsa bakın musluktan gelen soğuk suyla yıkamasını yapıyor. Bir daha bastım doksan derece, basarsanız altmış derece tekrardan aşağıya doğru iniyor. Sıkma devri isterseniz bu şekilde kalabilir, isterseniz düşürebilirsiniz. Ön yıkama isterseniz şuradaki küçük olan göze yarım çay bardağının yarısı olacak şekilde deterjanınızı koyuyorsunuz. Ön yıkama tuşuna basıyorsunuz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ön yıkama tuşuna basmadan sadece buradaki göze deterjan koyarsanız durulama esnasında alır ve içerisine atmış olduğunuz çamaşırlar en son durulama esnasında deterjanı çıkar. Bunun da bilgisini vereyim. Hızlı yıkama istiyorsanız içerisine attığınız çamaşırlar az kirli ise hızlı yıkama tuşuna basaraktan programı kısaltabilirsiniz. Ama çamaşırlarınız kirli ise önermiyoruz. İlave su, bol suyla yıkasın derseniz bir dakikalık fazla su alır ve içerisinde bol suyla yıkamasını gerçekleştirir. İsterseniz basarsınız, istemezseniz basmazsınız. Tercih meselesidir. Bu tuş ne işe yarıyor diye soranlar olabiliyor. Arkadaşlar buradan zamanını ayarlıyorsunuz. İşte üç saat, dört saat, beş saat sonra diye gecikmeli olarak da makinenizi çalıştırabiliyorsunuz. Buradan ayarladıktan sonra başlat tuşuna bastığınız zaman saati geldiği zaman makine otomatik olarak çalışmaya başlıyor. Son olaraktan üç tane daha özelliği var. Onları da göstereyim. Ondan sonra bitiyor. Birinci özelliği şu. Çoğu e, insanımızın, çoğu vatandaşımızın evinde vardır ama ne olduğunu bilmez. Arkadaşlar buna üç saniye boyunca basılı tutarsanız şöyle geri geri sayıyor. Bakın doksan derece altı yüz devire kendini odakladı. Ne demek oluyor bu arkadaşlar? Kazan temizleme özelliğidir. Servislerde satılan, marketlerde satılan kazan temizleme ilaçları var çamaşır makinesi için. Bunu makine içerisine döktüğünüz zaman üç saniye boyunca buraya basıyorsunuz ve makineniz otomatik olarak kazan temizleme özelliğine geçmiş oluyor. Şöyle kapattım, tekrar açtım. Makine kendini sıfırladı. Şu bakın zaten hepimizin bildiği gibi bu tuşa üç saniye boyunca basılı tutarsanız arkadaşlar C yazıyor, yani clock yazıyor. Kilit anlamında makine tuşlarını kilitliyor. Buna bastığınız zaman buradan herhangi bir şeye basamazsınız. Bakın basıyorum, kabul etmiyor. Ama burayı kapatıp yeniden açarsanız bu otomatik olarak devreden çıkacaktır arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar şurada bir özellik daha var. Bunu da söyleyeyim hemen size. Buna üç saniye basılı tutarsanız altında zaten üç yazıyor. Bunu üç saniye boyunca basılı tuttuğun zaman hemen bakın burada çıktı kırışık önleme. Ne demek yani? Makine programını bitirdikten sonra iki saat on iki dakika yazan program iki saat on bir dakikaya indikten sonra son bir dakikası sekiz saat boyunca kazan içerisindeki çamaşırlar sürekli altta kalıp da kırışmaması için belli, mesela on dakikada bir kere bu tarafa döner, sol tarafa doğru döner, on dakika durur, on dakikada sonra tekrardan sağ tarafa doğru döner. Bu işlem sekiz saat boyunca devam eder arkadaşlar. Buradaki amaç içerisinde atılan çamaşırın kırışmaması içindir. Bu şekilde kırışık önleme programı aktif edebiliyorsunuz. Buna şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu program şöyle kapatıp açtığımız zaman sıfırlanmıyor. Bunu buradan tekrardan üç saniye boyunca basılı tutaraktan devreden çıkarmanız lazım. Yanlış da devreye sokarsanız makineniz durduğu yerde boş boş çalışır durur. Bunun bilgisini size vereyim arkadaşlar. Şöyle makinemin kapağını açtım. Arkadaşlar makinemi kapağını kapattım. Ee, programımızı seçtim. Başlat tuşuna basıyorum. Makinem kapağını kilitleyip hemen çalışıyor. Şu an tık diye bir ses geldi ve makinemiz çalışmaya hazır. Şunu söyleyeyim. Eğer içerisine su almamışsa makinemiz, yani bu model için konuşuyorum. Yeni nesil modeldir bu. Eğer içerisine su almamışsa, içerisine çamaşır da eklemek istiyorsanız hemen programı buradan kapatıp kapağını hemen açabilirsiniz. iki dakika beklemenize gerek yok. Umarım arkadaşlar biraz hızlı konuştum ama umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Umarım bu videodan e, en güzel şekilde yararlanırsınız diyorum. Ve e, size son sözümü söyleyerekten veda ediyorum. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun arkadaşlar.